Selamün aleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Bomba gibi haberlerim var. İşler çok düzeldi, çok iyi. Elhamdülillah çok iyiyiz arkadaşlar. İşler bir düzeldi, pir düzeldi. Hani öyle derler ya. Mile'ına şu an 8-10 dolar para veriyorlar arkadaşlar. Günlük 3000 ile 4000 dolar arası para kazanmaya başladık. Geçmişte yapamadığımız paraları şimdi çıkarmaya başladık arkadaşlar. Çok süper. Bu ne zamana kadar gider, ne zamana kadar böyle sürer bilmiyorum. Hatta şu bir haftadır yapmış olduğumuz parayla beraber inanmayan arkadaşlara göstermek için parayla beraber video çekecektim. Ama nasip olmadı bankaya gitmek çünkü eve dahi gidemiyorum, bankaya da gidemiyorum. Artık iş varken, durum vaziyet böyleyken hemen çalışmak lazım. Günde 2 saat, 3 saat uyuyoruz, hemen yola çıkıyoruz arkadaşlar. Çok süper işler açıldı, süper oldu. Amerika süper, mükemmel oldu. Bir senedir yapamadığımız parayı yaklaşık 10 gündür yapıyoruz. Bu son videoyu çekmiştim. Hemen hemen ondan 2 gün sonra işler bu hale geldi arkadaşlar. 15 gündür çok güzel paralar yapıyoruz. Haftada yaklaşık 25-30 bin dolar para yapıyoruz haftada. İnanamazsınız böyle. Çok güzel arkadaşlar. Haberlerim çok iyi. Bu biraz da böyle ehliyet olan arkadaşlar bir an önce Amerika'ya gelmeli. Bir an önce tır işine başlamalı. Bu fırsat bir daha ele geçmeyebilir diye bir video çeksem hepinizin hoşuna gidecek değil mi? Ama değil. Arkadaşlar bu videoyu neden <laughs> çektim şimdi? Geçen hafta çektiğim videoda, geçen hafta demeyeyim de geçen videoda, en sonki videomda altına iki tane kişi yazı yazmış. Arkadaş moralimizi bozuyorsun. İstersen yapma, istemiyorsan bu işi yapma, Amerika'da durma. Lan sana mı soracağım ben Amerika'da durup durmayacağımı, işi yapıp yapmayacağımı? Elimdeki şu an en son iş bu. Diğer işlere göre bakarak gidip gas station'da benzin pompalamaktansa, gidip Uber yapmaktansa bu daha iyi. Karnımı doyuruyorum. Sana mı soracağım? Kalkmış videonun altına saçma sapan yorum yapıyor. Amerika'ya gelmemiş. Amerika'da oturma izni yok. Amerika'da çalışmıyor. Türkiye'den buraya yorum yapıyor. Morali bozuluyormuş adamın. Düşünsene ya, adam buraya gelmemiş henüz. Amerika'da yaşamıyor. Ama adamın morali bozuluyor. Düşün yani, kendi ülkesiyle alakalı morali bozulmuyor. Amerika ile alakalı çekilen videolar adamın morali bozuluyor. Herhalde arkadaş kendini burada yaşıyor falan mı zannediyor? Ne zannediyor anlamadım. <clears throat> Arkadaşım önce Amerika'ya gel. Sonra burada bir yasal ol. Sonra çalışmaya başla. Kaçak ya da yasal. Sonra artık endişelen. Sonra üzül. Gelmediğin, çalışmadığın bir memleket için niye üzülüyorsun? Yani saçma sapan yorum yapmış.
İstemiyorsan işi bırak, bizim moralimizi bozma. Yani böyle video çeksem işler çok iyi, bomba, günlük 5000 dolar para kazanıyoruz. Haydi gelin arkadaşlar. Ondan sonra paraları getirsek şöyle 3-5 saatte parayla video çeksek çok hoşunuza gidecek değil mi? Öyle bir hoşunuza gidecek ki. Ulan elin kazandığı parayla, elin yaptığı işle, elin yaşadığı memleketle nasıl mutlu oluyorsunuz ben anlamıyorum ya. İstisnalar hariç arkadaşlar, herkes için konuşmuyorum tabii. Burada bir iki tane çıkıyor arada böyle bir saçma sapan düşünceli, onlara konuşuyorum bunu. Herkes üstüne alınmasın. Adam buraya gelmemiş, burada yaşamıyor, üzülüyormuş, morali bozuluyormuş. Ya gerçeklerden bahsediyorum ben. Arkadaş işte zaten kimlerin videoları izleniyor? Böyle şaklabanlık yapanların, anasıyla babasıyla dalga geçenlerin, yok işte sahte sahte insanlara bilgi verenlerin, olmayan bir şey varmış gibi gösterenlerin. TikTok'a bak şimdi dolu. Amerika şöyle, Amerika böyle, adam gelmiş Meksika'dan. Dolmuşuz zaten Meksika'dan bir sürü. Gelsinler. Çıkın gelin arkadaşlar. İmkanı olan varsa gelsin arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. 10 bin dolara getiriyorlar. İmkanı olan arkadaşlar gelsin. Ama her şeyi göze alsın da gelsin. Dışarıda kalmayı, dışarıda yatmayı, işsiz kalmayı, bunları da göze alsın da gelsin. Her şeyin bir bedeli var. Ben o bedeli ödedim arkadaşlar. <clears throat> 13 yıl ailemden kalarak ödedim. Ailemden ayrı kalarak, annemden babamdan ayrı kalarak ödedim. Vatanıma hasret çekerek ödedim. Gerçek mesleğimi bırakarak ödedim. Sevmediğim işlerde çalışarak ödedim. Stresle yaşayarak ödedim. Ben o bedeli ödedim. Siz de o bedelleri ödeyeceksiniz. Gelin arkadaşlar. İki tane seçeneğiniz var. Para mı, huzur mu? Ha buradan işte bir de şey diyorlar ya işte madem gel madem dön. Sanki dönmek çok basit. Lan yalnız bekar olsam var ya. Bugün duran öylesine var ya. Bir gün durursam burada. Bekar olsam var ya bir gün durursam. Ha giderim Türkiye'de çalışacağım, Türkiye'de kalacağım değil de. Giderim Avrupa'da çalışırım 3 ay Amerikan pasaportuyla. Gelirim Türkiye'ye. Ya da burada çalışırım 3 ay 4 ay, 6 ay 8 ay Türkiye'de yaşarım. Onu yaparım ama burada kalmazdım arkadaşlar. Ama çoluk çocuk olunca herkes okula gidince çocukları bekleyelim, okusunlar, okulları bitsin falan derken iş uzayıp gidiyor. Durum vaziyet bu arkadaşlar. Yani böyle videolar çeksek, aa şunlar şöyle oldu, bunlar böyle oldu, Amerika çok güzel, 2000 dolar araba aldım diye video çekiyor. Öteki gelmiş işte şöyle yaptım diye video çekiyor. TikTok'ta bir sürü Amerika ile alakalı video çeken insanlar var. Eminim YouTube'da da vardır. Arkadaşlar bunların kaçta kaçı doğru onu bilmem. Herkesin hayata bakış açısıyla alakalı. Bak adam hayata bakış açısına bak. Türkiye'de yaşıyor, burada değil ama üzülüyor. Adamın hayata bakış açısı bu. Gelmemiş ama burada yaşayan insanlar adına mı üzülüyor artık onu da bilmiyorum.
Arkadaşım saçma sapan yorum yapmayın videonun altına. Tamam mı? Ben gerçekleri bahsediyorum. Gerçekleri anlatıyorum. Öyle herkes videomu izlesin de ben işte videolarım izlensin de YouTube'dan da 3 kuruş para kazanayım derdinde düşüp de size böyle güllük gülistanlık gösterip olmayan bir şey göstermek. Yani geliyoruz, bekliyoruz. 2 gün, bir gün çok fazla iş almadan ben de ekmek paramı çıkaracak kadar çalışıyorum. Tamam. Bunun ötesi yok. Şu an hazırlık yapıyorum. İşi değiştireceğim. Allah izin verirse, nasip ederse deneyeceğim şansımı. Artık başka işlere geçiş yapacağım. Ama bunun için 8 ay 9 aya ihtiyacım var. O zamana kadar tırda devam arkadaşlar. Ha, olmadı. Elim mahkum, yine tırcılık, yine tırcılık. Yapacak yine bir şey yok. O işi de beceremezsek, yapamazsak o işin ne olduğu da bizde saklı kalsın. İnşallah bir gün Rabbim iyi niyetli olan işinizde arkadaşlarımdan dua istiyorum. Dua edin ki hepimiz için dua edin. Sadece benim için değil. İyi niyetli olan insanlar için dua edin. İnsanlık için dua edin. Memleketimiz için dua edin. Duaya çok ihtiyacımız var. <clears throat> Ahir zamandayız arkadaşlar ve belki de yaptığımız günahların bedellerini ödüyoruz. Ahir zamanda tabii dünya gittikçe nasıl bozulacak? Kötüleşecek, bozulacak, ekonomi bozulacak, insanlar bozulacak. Dünyanın sonu gelecek değil mi bir yerde? Bir yerde gelmesi gerekiyor. Kıyamet kopması gerekiyor. Bu bizim zamanımızda olur ama çocuklarımızın zamanında olur ama bundan 500 yıl sonra olur. Bu bir şekilde, bu şekilde, bu şekilde gidecek. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videolar atmaya gayret edeceğim inşallah. Allah hepinizin işinizi gücünü rast getirsin. O kötü yorum yapanlara da Allah işinizi gücünüzü rast getirsin arkadaşlar. Benden size tavsiye, başkaları için, başka yer için, yaşamadığınız yer için kendi kendinizi sinir strese sokmayın. Önünüzdeki işe bakın. Ha, buraya gelmek istiyorsanız elinizden geleni de çabalayın. Her türlü geliş yollarını bulup araştırıp gelebilirsiniz. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Allah'a emanet. Hoşça kalın.